Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şehmus Demir, üniversite kampüslerinde deprem sonrası yapılan onarım çalışmalarını yerinde inceleyerek bilgi aldı. Profesör Doktor Demir, üniversitede risk oluşturabilecek durum olmadığını ifade etti. Asrın felaketi olarak adlandırılan iki büyük depremin ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekiplerince bugüne kadar yapılan incelemeler sonucu hasarlı tespit edilen Gaziantep İslam Bilimleri Teknoloji Üniversitesi'nde üç adet fakülte, bir adet öğrenci merkezi, bir adet rektörlük idari hizmet binası, bir adet kapalı spor salonu, bir adet kafeterya ve bir adet idari hizmet binasında tadilat çalışmalarında sona gelindi. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şehmus Demir, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Yükseköğretim Akademik Yılı'na üniversite olarak hazır olduklarını ve pazartesi günü eğitim öğretime başlayacaklarını duyurdu.
E, tabii depremin etkileri e, bütün bölgede çok ciddi anlamda yansımaları oldu. E, binalarda hasarlar oluştu. Üniversitemizde de çeşitli hasarlar oldu ama Allah'a şükür ciddi taşıyıcı kolonlarda herhangi bir hasarımız yok. E, duvarlarda çeşitli hasarlar oluştu. Onların hepsiyle ilgili planlamaları yaptık. E, boyama çalışmaları, tamir çalışmalarının tamamı bütün üniversite e, olarak e, tespit edildi. Şu anda yapıldı ve bu hafta sonu itibariyle bütün çalışmaları tamamlıyoruz. Pazartesi günü inşallah bütün kampüs olarak hiçbir eksiğimiz olmadan eğitim öğretime başlayacağız. E, ve süreci tamamlamış olacağız. Şu anda risk oluşturabilecek hiçbir durumumuz yok üniversitemizde. Her yönüyle e, binalarımız mükemmel vaziyette. Hem görüntü olarak hem tamirat, tadilat olarak hem boyama olarak e, risk oluşturacak herhangi bir durum hiçbir şekilde üniversitemizde bulunmamaktadır. Dolayısıyla öğrencilerimiz risksiz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde üniversitemize gelip gidebileceklerdir. E, bu sene dört bin iki yüz öğrencimiz var. E, geçen sene itibariyle iki bin sekiz yüz öğrencimiz vardı. Bu sene bir artış gerçekleşti ve dört bin iki yüz öğrencimiz oldu. Bu sene uluslararası öğrenci sayımız da ciddi anlamda arttı ve şu anda on yedi ülkeden öğrencimiz var. Ee, geçen sene itibariyle yedi ülkeden öğrencimiz vardı. Bunu da ciddi anlamda arttırmış olduk ve inşallah uluslararası alanda da ciddi bir öğrenci profiliyle artık gelecek dönem itibariyle karşılaşmış olacağız. Öğrencilere tabii onu da kesinlikle planlıyoruz. Bunu eğitim süreçleri itibariyle gerekli psikologlardan da destek alarak ve öğretim üyelerimizin tamamını da bu anlamda bilgilendirerek derslerde bunu örtülü bir şekilde işlemelerini planlıyoruz.